Mutfağı temizleyecektim sözde. Orayı temizlemeden önce şöyle salonda paketimiz ve Temu paketimiz geldi. Neler aldık? Ya ben kendime birkaç bir şey sipariş vermiştim. Arkadaşlar ben kapitalizmin esiri olmuşum. İşte akşam makyajını çıkartmazsan sabah böyle uğraşırsın arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Açı çok kötü arkadaşlar. Bu arada yeni vloga hoş geldiniz. Çok geç kalıyoruz. Ben de hadi bir vlog başlatayım dedim. Vlog perilerim geldi. O yüzden bir vlog paylaşıyorum. Ee, göz makyajı pişmanlıktır arkadaşlar deyip birazdan tekrar yeni bir göz makyajıyla güne devam edeceğim. Ya vallahi dün yoruldum. Yani ne yaptım biliyor musunuz? Sürekli video izledim ya, şaka gibi. Video izleyeceğim diye saat bir buçuk falan da yattım. Tabii ki de beş beş buçuk arası uyandım. Şu pamuk çok kötü. Gel anneciğim. Temin ne güzel. Ha, İlknur geldi de. Şimdi arkadaşlar ben hazırlanayım. Ee, bu arada söyledim bilmiyorum. Yeni vloga hoş geldiniz. Tırnaklarıma bakar mısınız? Kırmızı oje pişmanlıktır. Pişmanlık. Nefret ediyorum. Şu diş e, kalıplarımı da kaç gündür takmıyorum. Hadi hayırlısı. Neyse bu da yamuldu. Görüşürüz birazdan. Balkona çıktım. Ee, hava soğuk mu değil mi onun testini yapıyorum. Askıdayı da biraz durayım. Vaktimiz var, hatta şöyle iki dakika bir oturayım arkadaşlar. Mutfak halım da hala burada. Ya ben on yaş gençleştim mi? Bana mı öyle geliyor? Yoksa böyle olmasına kendimi inandırıyor muyum bilmiyorum. Ama on yaş gençleşmiş gibiyim ya. Botoksum da botoksum. Ama yine de şu şöyle görüyor musunuz? Şu çizgim var. Onu atamıyorum. Arkadaşlar ne olur beni kızdırmayın ya. Sinirlendirmeyin. kırk yaşına geliyorum artık. O yüzden çizgiler kalıcı oluyor. Mimik yaptırtmayın, gözünüzü seveyim. Neyse ya, yatsam uyurum ama uyumayacağım. Hadi başlayalım, saat yedi buçuk. Hava güzel ya, bak bu kadar zaman durabildim askıyla. O yüzden idare edebilirim ama Almanya'nın her yerinde mi böyle bilmemekle birlikte. <laughs> Oldenburg'da saat başı her şey değişebilir. Yani saat başı yarım saatte bir hava durumu değişiyor yaşadığımız şehirde. Şehrin adını da söyledim. Bir şey olur mu? Olmaz ya. Hadi başlayalım. Dobi'yi görüyor musunuz nerede? Şurada. Nasıl bakınıyor? Yerim, yerim, yerim. Şurada.
<laughs> Hadi gel. Ay düşüyordum. Yağmur yağıyor. Aşırı derecede yağmur var dışarıda şu an. Ve ben hangi şarkıyı açacağım biliyor musunuz? Tahminleri alalım. Doluya döndü ya bu iş. Doluya döndü. Neyse. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Vallahi bu şarkıyı açacağım ve bununla patates soyup fırında tavuklu patates yapacağım. Niye olmasın da? Çok da iyi olur bence. Ruhumuz depresif arkadaşlar. Çünkü Almanya'da Haziran ayı diyebilirim ki sırf yağmurla geçti. Olacak iş değil. Yakıştırmadım sana Almanya be falan diye. Neyse. Ee, fırında patates yapıyorum. Fırında patates yapmamın nedeni de çok kolay olduğu için. Aslında güne şöyle başladım. Ee, tavuk kızartacaktım. Yanına pilav. Salata zaten olacak da ama salata yapıp üstümü kokutmak istemiyorum. Ve kendi e, tasarımımla övündüğüm ve gurur duyduğum. Aa, ışıktan çok kolum selül çıkıyor ama kabul etmiyorum. Bu kadar selül değilim. Şöyle. Size de göstereyim. Dün bunu herkese gösterdim. İnsanlara fenalık geçirttim yani. Çok güzel değil mi ya sepetim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu ışıktan nefret ettim. Önce şu müziğin sesini kısayım. Patti Smith. Kitaplarını okudunuz mu bilmiyorum ama ben hem kitaplarını hem şarkılarını çok seviyorum. Neyse, konu şimdi ne kitaplar ne de şarkılar. Konu benim yaptığım şaheser yemek arkadaşlar. Yani ne yaptığımı da size temin bahsettim. Yani ne yapacağımdan bahsettim. Şöyle yağlı kağıdı ısıt... Yağlı kağıt mı ya? Hı? Fırın kağıdını şöyle ıslattım. Sular da damlıyor. Ee, şöyle göstereyim ya size yaptığım yemeği. İlk önce onu gösteriyorum. Hemen geri dönüyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, nasıl tuttuğumu hiç bilmiyorum kamerayı. Biraz mutfağı dağıttım. Hoş görürsünüz diye ümit ediyorum. Hoş görmeyen de artık yapacak bir şeyimiz yok. Böyle e, tavukları açtım. Bacak, but, but ya. Tavuğun butunu açtım. Böyle patates, soğan, sarımsak bu şekilde. Gayet güzel oldu. Üstünü şimdi bununla örtüyorum. Ondan sonra da folyo ile örteceğim. Folyo kağıtla. Çünkü onun zararlı olduğunu düşündüğüm için ilk önce bununla e, onunla temas etmesin diye bununla üstünü kapatıyorum. Yani böyle bilgilerimiz de mevcut kanalımızda arkadaşlar. Yemekle ilgili falan her şey var.
Neyse. Neyse, o kadar çok kullanıyorum ki neyse böyle şöyle, yani kolay da değil ki hani kamera karşısında da konuşmak, takdir ederseniz ki biz de spiker değiliz yani. Evet, bu hazırdır. Ondan sonra evimizde yoğurdumuz olmadığı için, yani ya yoğurdumuz olmuyor salatalığımız oluyor, ya salatalığımız olmuyor yoğurdumuz oluyor. Cacık yapmak zor o yüzden. Ama sorarsanız her zaman e, salata malzemem var. Şey ya, hani görüntülü konuşmalarda hep şöyle tutarlar ya, ben de kamerayı hep öyle tuttuğumu fark ediyorum. Ah, şu yemek işinden kurtulup geliyorum. <laughs> Ya hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben yemek yapmayı sevmiyorum ama yavrularım için sev- mecburum yapmaya. Neyse. Yemeği yaptıktan sonra bir duşa girmeyi planlıyorum. Kameramı şöyle bırakıp işler alemine geri dönüyorum. Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları yıkayacağım, mutfağı toplayacağım. Mutfağı toplamaya başlamadan önce biraz yağ çöz sıktım. Yani şu aldığım, e, Action'dan aldığım deterjandan sıktım. Fıs fıstan bakalım nasıl olacak. Ama ilk defa görüyorum ki bu kadar çabuk yağları böyle sökte, e, söktürmeye yardımcı olan bir deterjan. Hadi inşallah iyi sonuç alırım. Tepsilerle sorunum var. Tepsilerdekiler çıkmıyor ya. Şey alacağım onlar için de soda, çamaşır sodası ve Arap sabunu. Unuttum. Geçen gün en çok onun için gidip unuttum. Kimler böyle arkadaşlar, bir şey almaya gidiyorsunuz, esas alacağınızı unutup geri geliyorsunuz. Mutfağı temizleyecektim sözde. Orayı temizlemeden önce şöyle salonda paketimiz ve Temu paketimiz geldi. Neler aldık? Ya ben kendime birkaç bir şey sipariş vermiştim. Arkadaşlar ben kapitalizmin esiri olmuşum. Yapacak bir şeyim yok. Vallahi almayacağım diyorum ama yok. İlla alıyorum. Neyse, ne diyelim. Aldığımız yanımıza kar kalıyor. Bir arada şunu söylüyordum. Oh canıma değsin. <laughs> Ne alırsam ya da ne yaparsam. Evet, üç parçadan oluşan bir şey aldım. Ya bana göre gerekli. Şu geri gönderme kağıdı. Oysho'nun şu yan takılan çantasını aldım. Siyah aldım. Şöyle yağmur geçirmiyordur umarım. Bunu da niye aldım biliyor musunuz? Çünkü parka, bahçeye çok sık gidiyoruz ya hava güzel olduğunda. Hemen cüzdanım, kameram şöyle atayım, gideyim içine diye pratik oluyor. Böyle yan çanta takması biraz daha zor. Şu şekilde Bir çanta aldım. Nasıl çanta? Kızıma da soruyorum.
Wow, çok güzel.
Gayet güzel, böyle tek cepli. İçinde yine küçük bir fermuarlı cebi var. Hani markete falan giderken hani umduğum kadar harika bir şey çıkmadı ama dayanıklı olması benim için en önemlisi. Ya aslında alıp almama konusunda böyle gidip geldiğim, alayım mı almayayım mı dediğim bir şey aldım. Bunu da neden aldın Şükriye derseniz gerekli miydi? Evet gerekliydi. Bu da gerekliydi. Ben alışverişimi yani şaka bir yana da şu şekilde yapmaya çalışıyorum. Verdiğim paraya değecek mi? Bir bakıyorum. Nerede nasıl kullanırım? Ona göre alıyorum. Bunu da ben çok kahve içen birisi olduğum için, çay içen birisi olduğum için evin içinde şimdi bardakla mesela çayımı bırakıyorum ya da kahvemi bırakıyorum ya, çocukları okula götürüp getiriyorum ya da onlarla dışarıya çıkıyorum. Kahvem soğuyor. Kahvem ya da böyle e, dökülüyor, bir şey oluyor. O yüzden şundan aldım.
Oha anne.
Evet. Şöyle.
Wow.
Ama yani bu ne? Çok büyük bir hayal. Ya Stanley, niye beni hep hayal kırıklığına uğratıyorsun ki? Çok küçük. Şu an görünüyor mu bilmiyorum.
Ne kadar büyüktü?
Ama çok küçük. Ya ben biraz daha büyük.
Ne kadar ama internette nasıl şey yapılır?
Daha büyüktü. Biliyor musun?
Bakayım.
Yani ben şimdi buna ne koyayım? Türk kahvesi mi içeyim? Korkunç kötü. Neyse bir boy daha büyüğü varsa bir e, da, e, boy büyüğünü alayım. Mak.
O zaman ben kullanırım onu.
Muk mak. Hayır anneciğim, niye sen kullanacaksın? Ve yani bu kahverengisinin bende olduğu, benim de çok memnun olduğum bir kaban aldım kendime. Hep şey diyorum böyle hani yazın alışverişini kışın, kışın alışverişini yazın yap ama öyle olmuyor genelde. Her ay yeni bir şey çıktığı için, bütçeyi yıkıma uğrattığı için. Ama nedense bunu beğendim, gördüm. Hadi dedim alışverişime ekleyeyim ve bunu da aldım. Sonuçta eh, kışı çok uzun yaşadığımız için ve çok sık ceket mont giydiğimiz için şöyle aa çok güzel bir mont aldım kendime. İyi oldu ya, güzel oldu. Kırmızı ceketim artık montum iyice şey olmuştu böyle, artık eskimişti. otuz sekiz beden aldım. Diğer aldığım kahverengi de şöyle bir hata yaptım ki şuradan da tüy çıktı. E, kırk beden aldım. Çok büyük geldi bana. otuz sekiz bence çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Temu yine <laughs> her alışverişinde ufak da olsa bir hayal kırıklığı yaşatıyor bize. Hmm. Telefonum.
Neyse. Şimdi İlknur kabının e, şu kağıdını çıkarttı. İlknur'a bir tane telefon kabı aldık yine. Çok ucuz, çok uygun ben, ben, ve fiyat performans olarak gayet iyi. Ve kapısının arkasında uzun zamandır askı istiyor. Yani bazı şeyleri alam- alamıyoruz da demeyeyim, yanlış bir kelime olur da denk gelmiyor. Yani ona sıra gelmiyor. Bizim için askı da böyle bir şeydi açıkçası. Bir tane askı alalım dedik ama yine Temu ve hayal kırıklığı. Şöyle Ege kalemler aldı. Benim çocuklarım bu kadar kalemi ne yapıyorlar <laughs> derseniz sürekli boya yapıyorlar, el işi yapıyorlar. Ege boya yapmayı çok seviyor, İlknur boya yapmayı çok seviyor. O yüzden sık sık biz boya kalemleri alıyoruz. Yine bu on ikili bir kalem. Evet, başka da şu anlık bir şey yok. Zara paketlerimi hala almadım. Cansu da bana diyor ki kardeşim sen ne meraksız bir insansın ya. İnsan gidip almaz mı? Ya alacağım da olmuyor ya. Denk gelmiyor işte. Onu da alacağım. Şimdi hiç kaçışımın olmadığı bir mutfak toplama olayı var. Oraya gidiyorum. Ya hava yağmurlu. Gerçekten sinirlerim bozuk. Üstüne şu mak, yani ne bu? Bu nedir? Bir bakayım bunun daha büyük boyu var mı? Büyük boy alayım. Bilemiyorum. Neyse, olur böyle şeyler. Allah'tan geri göndermek ah, çok sorun değil. Hiç şunun kağıdını falan çıkartmadan hemen geri göndereceğim. Yine bir sürü çöp. Yine çevreyi mahvettik. Ha, bilmiyorum şu da kalsın mı gitsin mi neredeyim. Ama kalsın yani. Şöyle bir ya bir düşüneyim şu ikisi hakkında. Neyse arkadaşlar, ben toparlanayım ve mutfağa giriş yapayım. Şunlar şöyle. Şu da geri gönderme kağıdı. Ertesi günden selam arkadaşlar. Şimdi hazırlanıyorum. Yani üstümü giydim de altımda hala pijamam var. Saçlarımı Dyson'la hemen düzeltmek istedim. Çünkü hani böyle dümdüz olsun değil. Yağmurlu hava, bisikletle de muhtemelen yine nemlenip bir kabarma olacak. O yüzden dümdüz değil ama şu tülerikliği gitsin diye düşünüyorum. Ekrandan kendime bakıp konuştuğum için gözlerim şala çıkıyor sonra. Nefes nefese kalıyorum konuşurken. Neden? Çünkü spor yok. Sağlıksız yaşam gırla gidiyor. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Gerçekten. Dün gece, yani dün akşam kaçta uyudum biliyor musunuz? Saat onda uyudum. Biraz kitap okudum. Bu arada kitabın karakterlerine şu an çok yabancılık çekmiyorum. Hatırlıyorum yani en son iki bin yirmi ikisi. Ay bu saçla konuşmuyorum. Hoşça kalın.
Evet. Saçlarımı düzleştirdim ve muhtemelen toplayacağım. Ya da şöyle yarım toplasam da olur. Elbette halka küpe takacağım arkadaşlar. Yani e, yüz kırktan daha fazla ısısı çıkıyor. Bu arada söyledim mi? E, bugün benim botoks kontrolüm var. Size de göstereyim bakın. Çok fazla kaşlarım kalkmıyor ya da çatmıyorum. Ama şuradaki şu çizgi bile beni rahatsız ediyor. Aslında dün akşam kartımı e, bazı videoları sildim. Buna rağmen kart yetersiz dedi. Niye anlamadım. Kapatıcı falan sürmüyorum. Yani gerek duymuyorum. Çünkü e, bu ara çok sık makyaj yaptım. Kapatıcı sürdüm. O yüzden diyorum ki bugün serbest bırakayım. Zaten botoks ya da botoks kontrolü, kontrolünü bilmiyorum ama botoksta makyaj pek önerilmiyor. O yüzden cildim temiz, e, bir nemlendirici sürerim tekrardan. Ne kadar nemlendirici kullanırsam kullanayım ki reklam değildir. Şunu herkese tavsiye ediyorum. Bununla nemlendiriyorum. Saçlarıma da şu iyi geldi. Yarıladım bunu. Tekrar bundan bir sipariş vermek istiyorum. Yani cildimi ne kadar, konuyu dağıtmayayım, nemlendirirsem nemlendireyim. Cildim çok kuru. Aşırı kuru. Yapacak bir şeyimiz yok artık, böyle takviyelerle nemlendiriyoruz. Çok yaşa Ege. Ege hapşırdı. Ay ayılamıyorum ya, niye böyle bilmedim, bilemedim. Hem ki erken yattım yani ama buna rağmen. Ay kitaptan bahsediyordum. Kitabın iki bin yirmi ikide ikinci kitabını bitirmişim. Hatta tren istasyonunda bitti falan diyorum. Telefon çalıyor, geliyorum arkadaşlar. Yani o kadar çok eşyalarımız var ki. Yürü. Ege önden indi. Biz de gidiyoruz şimdi İlknur'la. Eşyalarımızı bisiklete yerleştireceğiz. Ve vallahi evden çıkmayı başardık ya. Gerisi gelir. Yine saçlarımı hemen topladım. Hadi çocuğum. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Diyem'e geldim. Kendime şimdi matcha çayı alacağım ama şu şekilde var. Bunun da aramasını bilmiyorum. Çilekli baktım. Onu da bulamıyorum. Ve şimdilik normal şunu alacağım. İnternetten çilekli sipariş vereceğim. Tam bilmiyorum. Burada da ilk defa başka bir şey gördüm. Size de göstermek istedim. Şimdi benim oğlumun böbrek sorunu olduğu için nasıl olur onu bilemedim. Ege'ye alsam mı almasam mı ama internetten fotoğrafını çektim, bir bakayım. Nasıl olacak?
Ben şu matcha'yı bir bulayım. Bir sürü çay çeşitleri var. Görüyorsunuz. Çok fazla çay var. Şuraya baktım, burada da yok. Evet, Zara paketimi almış bulunmaktayım. Kendimi tebrik ediyorum. Sonunda neredeyse geri gidiyordu. Şu şekilde üç paketten oluşuyor. Kamerayı da öyle tehlikeli yine bir yere koydum ki neler aldım size göstereyim. Çok güzel bir takım aldım. Şu şekilde. Tabii ki de giymeyeceğim şimdi. Deneyeceğim. Denemeyeceğim. Şu şekilde. Şöyle tekrar bir alt aldım. Ben de sizinle bir açıyorum. Sadece aa, olamaz. Çok tehlikeli. Anneciğim dur. Heh. Tekrar şöyle yaz için şunu aldım. Yani kumaşları çok iyi bu arada. Bunlar keten olması lazım ya da ketenle karışık. Bir dakika. Dur dobiş, dobişçim kamera var. Ee, beyaz pantolon aslında geçen seneden beri istiyorum. O yüzden hadi böyle bir indirimde yakalamışken alayım dedim. Şu şekilde bol siyah bir, tam tersi beyaz bir pantolon. Hemen de mi siyah dedim ya? Dememişimdir inşallah. Beyaz bir pantolon aldım kendime. Ojelerimi görmeyin. Vakit yok. Onları da yaptırtacağım inşallah. Şöyle katlasam düzenli olur. Yani bu benim son alışverişimdi diyemem. Yani bakalım daha neler alacağız. Şöyle şu takımı aldım aslında. Çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. Niyeyse artık böyle biraz daha çok kapalı olmamakla beraber daha az açık giyinmek istiyorum diyorum ve size <laughs> bununla birlikte elbiseyi göstereceğim. Aman Allah'ım. Açık ama niye açık? Çünkü modeli çok güzel. Çok güzel. Bir dakika ya. Nasıl ya? Hı. Şöyle boyundan pileli bir elbise. Ya tabii ki bunun da çok bence açık bir tarafı yok ama kapalı da bir tarafı yok. Ortayı bulunuz. Tabii e, geçen yazdan beri takımlardan gidiyorum. Takım alışverişim çok Şöyle bir e, siyah, buna da beyaz diyorum Allah'ım ya. Of. Neyse. Siyah bir gömlek ve şöyle siyah bir alt. Ay çok güzel. Hani böyle şey denir ya, tiril tiril, tiril tiril bir takım. Yine bir sürü çöpümüz çıktı. Yani denesem mi? Ama tabii burada denedikten sonra göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece <laughs> kendim karar vereceğim geri gidip gitmediklerine, gitmeyeceklerine. Şimdi fark ettim, vlog editlerken kapanışı yapmayı unutmuşum. O yüzden küçük bir kapanışla geldim. Vlog çünkü çok uzun oldu. yirmi iki yirmi üç dakika hemen hemen. Ee, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.